Hepinize merhaba. Şu an güncel olarak ikinci videomu atacağım. Bazı şeyler geldi. Yorum atmışsınız. Abi demeyeyim de yani öyle almamışsınız. Ben direkt ağzım öyle alışmış. Nasıl 400, 500 ulaştın, onun videosunu atmamışsın. Ben şöyle diyeyim. Onun videosunu kayıt altına almamışım. Yani yayını, yani kaydı açmayı unutmuşum. O yüzden onu yapamadım. Yani öyle. Onu diyeyim. Ama o sınırlı video olarak ona hala bakıyorum. Eğer yapabilirsen şimdi şu an bunu yapmaya çalışacağız. Şu an bugün bunu yapmaya çalışacağız. Ve benim bilgisayarımda şöyle bir sorun oluştu. Mesela bakın, bu GTA San Andreas'ı ben buraya alamıyorum. Bunun hiçbir şeyi olarak alamıyorum. Bir sistem yapmışım yanlışlıkla. Ve onu da nereden düzelteceğimi bilmiyorum. Sürekli yenileye falan basıyorum ama hiçbir şekilde yapmıyor. Lan ne oldu? Bir dakika. Bak abi, hiçbir şekilde olmuyor. Anlıyorum. İşte öyle. Hemen şuradan GTA Vice City'yi açayım.
Gözler hiç öyle demiyor. Anladık. Adil Koca seni kurtardı.
Açılsın.
Ya siz ne alakalı
Hemen kameraya ayarlayacağım.
Pislik, güvenilmez.
Şöyle olur mu?
Senin o beynin nasıl yıkadı mesela? Hiç bunu demedim bana.
Eğer paramız gitmemişse iyi olabilir bak. Ev falan alacağım bir de bugün.
Sonra onları haklı çıkartıyorsun.
Eğer ev alabilirsek ev alacağım. Ev almak güzel olabilir de ne oldu?
Sen buraya niye geldin? Niye gitmiyorsun? Ben bunların hiçbirini hiç anlamıyorum.
Hadi. Sorun nerede? Böyle oluyor çünkü bilgisayar Windows 7. Yani böyle bir bilgisayarda bu şey zamandayken ben oynuyordum. Windows 7 iyiyken. Ben bunu Windows 7 iyiyken oynuyordum. O zamandan bu zamana kadar tekrardan
Bir dur dinle beni bak, benim hiçbir şeyden haberim yoktu.
kapatmıyor. Kapat.
Ya özür dilerim ben Rum kızı.
Bir dakika. Yeniden başlayacağım. Sonunda. Öl. Ya abi. Sayı çıktı sanmıştım. Ne güzel hızlı uyudum. Şimdi kapanıp tek. Abi kasa kapanmasın ya. Kasayı geri açmayacağım. Üşeniyorum. Tamam, kasa kapanmadı.
Hala bekliyoruz ya. Bu arada ben geçen videomda söylemiştim ama demişsiniz ki ne? Sen nasıl o turboyu açıyorum. Caps Lock. Yani bir klavyedeki ışıkları var ya, işte onun Caps Lock'una basıyorum. Yani altında bir tane A var. Videosunda onu gösteririm. Işık yanıp kapanıyor en solda. Eğer değişik bir eski bir klavye kullanıyorsanız oranın yanında göstereceğim. Ne diyor lan? Caps Lock açık. Caps Lock açıksa ne olacak lan? Caps Lock açık. Caps Lock açık hatasını ne olduğunu hiçbir şekilde hiçbir fikrim yok. Normalde normal her şey şöyle başlar, yani küçük kısa videolarla başlar. Ben neden uzun videolarla başladım geri bilmiyorum. Kısa videolarla başlasaydım daha iyi olabilirdi. Ama uzun videolarla başlamayı tercih ettim. Daha çok yansıtmak için. Bunu tercih ettim. Tamam. Hata giderildi. Tamam, paramız gitmemiş. Çok iyi. Kaydedersek o zaman paramız gitmiyor. Ama bak kıyafet. Kıyafet her türlü gidiyor. Neyse dur hemen şu BMW'yi alalım. Siyah. Ananı ya. Ananı ya. Görme. Neyse tamam, BMW'yle denesek mi diyorum. Deneyelim mi yoksa o şeyi tekrar mı yapalım da burada niye bu kadar çok abi? Burada niye bu kadar çok yarış arabası var cidden?
Fırtınanın yüreğinin
Ben yarış şeyine girmişim yanlışlıkla. Neyse abi daha güzel. Baksana abi çok iyi.
Yusuf kardeşiyle
Vodafone reklamı yapıyorlar. Bu arada hiçbir reklam içermemektedir yani. Daha küçücük bir kanalım neyine reklam içerecek? Anana. Aa bak şu, bu arabayı ben nedense Bugatti'ye benzetiyorum. Aa bak şeyler olmasa. Dur abi şu yıldız mı? Meydan okumaymış. Abi niye burada bu kadar polis var? Ve bu neden bu kadar güzel drift atıyor? Yola girmek istersen yanlışlıkla girdim. Dur abi. Anana. Anana. Bir şey değil mi? Biz bununla kapsülü açarsak var ya araba uçar herhalde. Deneyeyim mi şimdi? Yok be. Bir şey değil mi? Caps Lock'tayken hareket niye ettirmiyorsun dediler. Bak Caps Lock'u açtım. Şu an çok zor hareket ettiriyorum. Acayip zor hareket ediyor. Caps Lock açıkken yani turbo. Bunun bagajı var mıymış be? Yarış arabasında bagaj yapmazsınız. Uç abim. Uç uç uç.
Gelme üzerime.
Bunu tabii ki de Mercedes'le yapacağız. Çünkü Mercedes'le daha kolay yaparız diye düşünüyorum. Sonuçta onu da onu yaptık. Yanlış bir hata falan olmasın şu mu? Abi ama her yerde bu var ya. Bunun bir çözümü vardır diye. Bir tane BMW aldım. Her yerde bu araba çıktı. Bir de bir anda oldu. Bizim Mercedes yapmak istiyorum. Başka bir şey de değil. Ama full şimdi kaplumbağa arabası. Abi. Yeter. Çık abi şuradan. Tamam şöyle binanın üstüne çıkmadan. Tamamdır. Şuradan bir tane araba az önce geliyordu, gördünüz değil mi? Yeşil var. Taksim bu. Ben taksiye nasıl binerim? Enter'a basayım şuradan. Taksiye binmek istiyorum, hayır. Binmek istiyorum. Ama bak sen inmeyeceksin ama. Onun inmemesini istiyorum. Orada taksiler çalışmıyor. Ben onu eskiden denemiştim. Çalışmıyor. İlk önce bir iki görev yapsak mı yoksa direkt başlasak mı? İlk önce bence bir iki görev yapalım. Anana geçtim. Bir iki görev yapalım. Biraz daha para biriktireyim. Çünkü biliyorsunuz ev alacağız. Evler çünkü pahalı. Acayip pahalı hem de. Güzel bir araç yok, tamam abi. Görevi alalım. Gittim zaten buraları göstermedim ama. Bunlar kavga ediyor işte. Albayın teknesine falan gittiler.
Ya bizim lise mezunları yemek yiyeceğiz.
Ben taksiye binmek istemiyorum. Çünkü benim taksim var zaten. Motor kullan demişler ama yani bence onu başlatmayalım ya. İlk başta öyle bir kural koyduk bununla başlarken. Ona devam edelim diyorum. Abi şimdi bu arabalar gidecek. Araba çok iyi gitmesin ya. Ha polis yakalayacak ama zaten bir şey hiçbir şey olmaz. Abi niye burada 3 tane polis var? Tamam abi her yerde de polis var ya. İstemiyorum polis. Of çok iyi. Bir şey diyeyim mi? Bununla da güzel bir polis kaçışı yapak mı? Eğer bak o bizim ne oluyor oğlum? Bizim arabadan bulamazsak yapak. Ama bu gidecek ya. Yok yok görevi bırak. Görevi iptal edemiyorum daha, boş ver görevi.
Ne kafanı yiyorsun?
Oy çok iyi lan. Tamam ya bizim arabadan var ama. Abi eğer bu gitmezse güzel olabilir bak. Bu gitmezse yaparız. Abi bu arabanın... Ama polis oldu. Doğru. Ne ben ne ara 2 yıldız oldum? Çok saçma. Olmak istesem olamam. Abi bu albayın kızı var ya işte onu getireceğiz. Getireceğiz. Zaman yok kurdu.
Küçük bir sum olsa. Bu motoru çalsak mı yoksa direkt çalmayalım. Yanlışlıkla yaptım lan. Neyse abi motoru çalmayacağım. O motor çünkü hızlı da değil. Zaten kayboldu. Şöyle abi hızlıca gidelim. Abi sarı da buldum. Aa, ben niye göreve başladım ya? Görevi iptal etmek sadece şeyle. Abi kırmızı da buldum. Yuh. Bulmak istiyorum ama. Abi. Ana çok iyi. Bunun arkama bakınca güzel olmuyor. İyi yolumu da karıştırıyor.
Yok dur. En sevmediğim koçanın türü abi. Sonra bu. Neyse ne.
Tamam abi güzel durduk.
Sonra da sana
Gerçekten. O sarı arabayla yapmayı denesek mi? Bir dakika şunu. Aa bak orada beyaz var. Uf. Abi bir şey diyeyim mi? Bir dakika şunu öldür. Benim silahım yok mu hiç? Ya öl oğlum öl öl. Bunu neden öldürüyorum? Çünkü görev iptal olsun. Tamam. Albayın kızını gebertti. Şundan mı yapsak? Orada bir tane motor var değil mi? Bak abi bunu. Abi. Gitti ya. Neyse bunu yapak. Bu da güzel. Bir şey diyeyim mi? Bunda shift açmak istemiyorum. Arkadaki egzozlar çünkü GTA Vice'de işliyor. GTA San Andreas'ta da işliyordur da ben bilmiyorum. İşliyor %100. Ve ben sanırım uçacağım. Abi siyah bulduk. Yok abi yok yok. Değiştirmek yok. Bir boyacıya gitsem mi diyorum. Boyacıya gidersem güzel olabilir de. Abi şu an orayı arıyorum ya. Abi shift açayım mı? Açıyorum. Pardon shift değil caps lock. Ne? Oo. Ne? Ben buraya nasıl girdim lan? Yok lan çıkmak varmış. Çıkmak yok diyecektim ben buradan. Gerçekten boyacıyı da buldum bu arada. Ben bunu şimdi siyah yapana kadar yapacağız. Gerek abi. Siyah ver lan tekte.
Sakın bana boncuğum deme Bedriye teyze. Diyeceğim onu muhtar.
Yok abi siyah ver bana. Siyah. S S S S.
Dedi, Behçe dedi.
Abi beyaz niye?
Peşine de ama hep aklıma
S S S S S S S S S siyah siyah siyah. Boya tam bir beş. Ha buradan tamir yapalım. Siyah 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 black black black. Abi hiç görmediğim renkler görüyorum. Kapat arabayı. Abi arabayı kapatsana.
Ver benim tosunimi.
Yeter, siyah ver artık. Bir şey diyeyim mi? Benden para almıyor. 2420 liram var hala. Ve siyah da yaptık çok şükür. Şimdi o yeri bulma zamanı. Burada arabayı tamir de edebiliyormuşuz bak. Bu da güzel oldu da. Ben arabayı tamir etmem şahsen. Bu arabanın çok güzel bir yanı var. Bagajı sanırım açılmıyor. Abi bak gene siyah. Yeter. Abi sen de bir çık.
Kan hakkı diye mi aldı doktor?
Şimdi o sanırım burada bir yerlerdeydi. Kapsülü aç. Abi bakın beni bir salın ya. Beni salın beni. Abi eğer önü kırdıysanız amanıza koyacağım.
Gibi değil yani. Sen kan hakkı için teknemi aldın.
Tövbe tövbe. Yok abi ön kırılmamış sanırım.
Kanımla canımla
Kırılmamış.
Taşını taşıdım, boyasını kardım. Her şeyi.
Bunlar çocuklara özel değil yani, izlemeyin.
Çakarım kurşunu.
Nice.
Ha bu sefer yüreğim tam ortaya.
Ne haber? Güzel döndüm o. Tam vurmadım ona bile.
Koçeri. Şakam yok.
Ah ne çare. Uy. Ya abi ya. Yanlış yere döndüm. Şöyle dönseydim var ya çok iyi olurdu.
Yani hiç.
Heh, sonunda bulduk. Şimdi abi ben bunu yapmaktan korkmuyor değilim. Korkmuyor değilim çünkü uçabiliriz. Bu kendiliğinden uçuyor. Hazır mısınız? Abi yok, yapamadık. Dur tekrar. Tekrar deneyeceğiz.
Fırsatı kaçırma. Berra Pizza. Gel beraber olsun.
Ben bunu şöyle açabiliyor muyum? Orada bir kırılma sesi duydunuz değil mi? Uç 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 uç.
Ne yaparsın? Neyi verecek ya?
Ben normalde kendimi görüyorum. Ama onda hani şu efekt giriyor bak. Deneyeceğim, size göstereyim.
Büyük konuştum ben çok.
He, bak bu efekt girdiği için abi yaptık mı? Yok ya. Ananı ya. Oh! Ne? Uçuyoruz arkadaş. Tamam dur dur gitsin bu. Ama hayır, düşersen çok kötü olur. Şu an sadece kapsüle basıyorum. Düşersen çok kötü olur. Gel bir basılı tutayım. Abi düşerse çok kötü olur ve para bile vermez bu arada. Para da vermez. Dur abi şu binanın üstüne çıkmayı deneyeceğim ya.